Ahi Stadyumunda Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü tarafından organize edilen Nerede Hareket Orada Bereket projesi kapsamında 15 gün boyunca aralıksız spor yapan sporculara ödülleri verildi. Ödül törenine Vali Yardımcısı Fikret Çavuş, Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü Şaban Güneş ve öğrenciler katıldı. Törende ilk üçe giren sporculara çeyrek altın, diğerlerine ise eşofman hediye edildi.
Kazanan arkadaşlar Ahmet Ayvacı, Ayşegül Dulkadir, Esra Gökkaya. Ödüllerini vermek üzere Sayın Vali Yardımcımız Çavuş'u arz ediyorum. Ödüllerini vermek üzere Sayın İl Müdürümüz Şaban Güneş'i arz ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.